Can can dostlarım efendimizin himmetiyle biz salih, biz sufi tasavvufta olan bir derviş nasıl ikinin namazı kılar inşallah ikinin namazının kılınışını göstereceğiz efendimizin himmetiyle sevgili kardeşlerim can dostlarım İnşallah zedcaderimizi saralım, Ekinin namazını kılalım, Al-Fatihahı söyle, fakiyemizi dağıtalım. Esrarımız da deyin. Allahu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Resulullah. Hayyala salah, hayyala salah. هيا للفلاح هيا للفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله آمين اللهم رب هذه التوبة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الفاضل والدرجة الرفيعة وبعث مقام محمد الله زبطه إنك لا تهل برحمتك آمين Estağfurullah, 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 Allah-u Ekber, Allah-u Ekber. Ne edettim ya Rabbi, Allah rızası için. Üzerimde bulunan, şu azıcık atayım. Üzerimde bulunan, ikinci namazı ilk sünneti kılmaya yönüm kıbleye, kıblem kâbeye. Uydum durdum. Devre İmam Mehdi Resulü Aleyhisselam'a. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bamdik ve tebarek özgüm ve tuğala cettik ve la ilahe gayrık. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Meliki emmiddin. İyâken a'budu ve iyâken estâin. İhtina sıratı'l-mustaqim, sıratı'l-ezine'en <Sessizid> amta aleyhim, gayrı'l-maghdube aleyhim ve'l-attah'ı'l-vallîn. Elem tere keyfe fi'ala Rabbike fi'il, elem ya'cel kayda'um fedatlerim ve'rsela aleyhim daire nebabil. Tarmihim ya'ceratüm min siccil, ha'ce alahüm ke'es min me'kül. Allah'a ve kibar. Subhani Rabbi lazım, Subhani Rabbi lazım, Subhani Rabbi lazım. Sema Allah, Nema Alhamdülillah. Rabbana ve lakalham. Allah'a ve kibar. Subhani Rabbi Allah, Allah Subhani Rabbi Allah, Allah Subhani Rabbi Allah. Allah'a ve kibar. Allah. Allah'a ve kibar. Subhani Allah, Subhani Rabbi Allah, Subhani Rabbi Allah. Allah'a ve الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Lî ilef-i kureyş, <Sessizlik> ilef-i mrihleteş, tayin ve sayfal yabudu. Rabb'a azal beyti lezeat, amanahum min cu'in ve amanahum min nekhaf. Allah'u Ekber. Sübhanel Rabbel Azim, Sübhanel Rabbel Azim, Sübhanel Rabbel Azim. Semu Allahü'l-Emen Hamide. Rabbena ve leke'l-hamd. Allah'u Ekber, Sübhanel Rabbel Azim, Sübhanel Rabbel Azim, Sübhanel Rabbel Allahu ekber. Subhanallah. Allahu ekber. Subhanallah. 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 Allahu ekber. Ettehati lillahi ve salavatu ve tebaat. Esselamu aleyküm ve nebiyyü ve rahmatullahi ve berekatü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala el Muhammed kem ve ala İbrahim'e ve ala el-i İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala el Muhammed kem ve barik ala İbrahim'e ve ala el-i İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bamlik ve tebarak ve tebala cettik ve la ilahe gayrikum. Amin. Amuzu billahi min ash-shaydanu rajim. Bismillahi r-Rahman r-Rahim. Alhamdulillahi alamin r-Rahman r-Rahim. Malik yom al aleyhim. Aleyhim ve ya kan astayin. mustaqim sırat al-azin. amta Amin. Araytallazu kuzub bil-Din. Fazalik al yetîm. <Sessizlik> Allah yahutu ala da amil miskin. Fevailen lil musallin ellezine hum an salatuhum savna ellezine hum yaraune ve yemna'un el ma'un. Allahu ekber. Subhani Rabbil Azim, Subhani Rabbil Azim, Subhani Rabbil Azim. Semu Allah, Leman Hamidah. Rabbana ve leke Allahu ekber. Subhani Rabbil Allah, Subhani Rabbil Allah, Allahümme Ekber, Subhane Allah, Allahümme Ekber, Subhane vel ala, Subhane vel ala, Subhane vel ala, Subhane vel Ekber, Allahümme Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Er-Rahmen Er-Rahim, Mâlik-i Yuhm-i Dîn, İyâken Âbudu ve İyâken Estânihten, Es-Sırâta'l-Mustaqîm, Sırata lezine en aleyhim. Garim mevdube aleyhim. Ve la ta'allin. Amin. İnne a'dayna kel kavsar. Fesalli le rabbike venhar. İnne şene eke Allahu ekber. Sübhani Rabbil Azim. Sübhani Rabbil Azim. Sübhani Rabbil Azim. Sevu Allahüme enhamidah. Rabbine ve leke Allahu ekber. Aitber, Subhanallah, Allah, Subhanallah, Subhanallah. Subhan Allah, Allah'ım Ekber. Subhanallah, Allah, Ekber. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ekber. Etteh etilillahi ve selavat ve etteh ve etteh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve bereket ve esselamu aleyna ve ala ibadillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed Kama salli ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed Kama barik ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme rabbena fejda ve ala ve ala deyve el mühim inne اللهم ربنا اتنا في الدنيا سنة وفي الآخرة وسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آمين استغفر الله استغفر اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام آمين Allahu Ekber, <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la Muhammeden Resulullah, eşhedü en la salah, hayyala salah, hayyala falah, hayyala falah. Kat kama salah, kat salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Amin, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Niyet ettim ya Rabbi, Allah rızası için. Üzerinde bulunmak, ikinin ağırdığım far namazını kılmaya uydum. Huzur namazın imamını günüm kıbleye, kıblem Kabe'ye. Allahu Ekber. Subhanek ve hümme ve bamlık ve tevrat kesme ve la ilaqaik. Amin. Amuz Billahi mille şeydanın racim. Bismillah R-Rahman R-Raheem. alamin, R-Rahman r din. İyak en ve iyak en aslanet nasrata Sırat allazine en amta aleyküm garrı mağdub aleyküm ve la Amin. Kul ya eyyel kafirun la abudu ma ta'budun. Ve la entum ma abud. Ve ana abdun ma abattum. Ve la entum abdune ma abud. Leküm dinikum <Sessizlik> ve liyedin. Allahu ekber. Subhanallah Azim. subhanallah pelazim, subhanallah pelazim, subhanallah Azim. سم الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر سبحان الله الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahman Errahim Meliki Yümmiddin İyyâke na'budu ve iyâke nesta'in İhtine sırâd al-mustâqîm Sırâd al-lezîne en'amda aleyhim Gayrı'l-mağdûb aleyhim ve la Kul Allahu ahad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad Allahu ekber Subhan rabbil azim subhan rabbil azim subhan rabbil azim Sema Allah lemen hamide Rabbena ve lekel hamd Allahu ekber subhan rabbil ala subhan rabbil ala subhan rabbil allah Allahu ekber subhanallah

Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Rahmen El Rahim. Velik-i ve İyâken Es-Sânihten Es-Sırâda'l-Mustaqîm. Sırâda'l-Lezîne En'amtâ Aleyküm, Gayrı'l-Mabudûb Aleyküm, Ve'l-Atâ'l-Vallîn. Allah-u Ekber.

Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahman, Rahim. Malik, Yümmüddin İyâke na'budu ve iyâke nâslan ihtine sıratal al-mustâqîm, sırâta en amta aleyhim Qayrın ma'udûb aleyhim amin Allahu Ekber, Subhanâ fel-azîm, Fânâ fel Azim. Fânâ fel-azîm,

bir rahmetik ya Erhamen Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ım en tül ve minke selamı tebarek de celal ve aleyküm. Amin. İkindi namazları sessiz kılınır sevgili kardeşim. Öğlen ve ikinci. Sabah, akşam, yatsı. Cuma bay namazları, bayram namazları, cenaze bayramları namazları nam sessiz kılınır. Şimdi üzerimize buna en son geçmiş olan ikinci namazının farzını namazını kaza olarak kılacağız inşallah. Her namazın arkasına o günün vaktine yani öğlen namazını kıldıysak öğlen namazının farzını niyet ettim. Yani en son öğlen namazının farzına diye kaza olarak kılacağız. Şimdi, şimdi ikindi, namazının kazası üzerimize buna en son bunu üzerimizden düşmeyen ikindi namazının farzına diye niyet edeceğiz inşallah. Edelim. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la Muhammeden Resulullah, eşhedü en la Muhammeden Resulullah. Hayyal as-salah, hayyal as-salah, hayyal al-falah, hayyal al-falah. Qat qamat salah, qat qamat salah, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, amin. Estağfurullah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Niyet ettim ya Rabbi Allah rızası için üzerimde bulunan en son geçmiş olan ikinci namazın, far namazının kazasını, uydu huzur namazının imamına yönel, kıble, kıblem Kabe'ye. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bamlik ve teberakiz ve ala cettik ve la ilahe Amin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lazîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve lad-dâllîn. Kul auzu bi rabbil falak min şerri ma halak ve min şerri qasikin iza waqab ve min şerri nefasat fil uqad ve min şerri hasedin iza hasad Allahu ekber Subhan rabbil azim subhan rabbil azim subhan rabbil azim subhan rabbil azim Sema Allah ve men hamide Rabbena ve lekel hamd Allahu ekber subhan rabbil ala subhan rabbil ala subhan Allah'u Allah. Ekber Subhanallah. Allah Allah'u Ekber. Ekber Subhanallah, belala, Subhanallah, belala, Subhanallah, Subhanallah. Allah'u Ekber <laughs> Elhamdülillahi Rabbil Alemin El Rahman El Rahim Veliki Ümmü Dini İyâken ve İyâken Esta'in İhtinas sırat al-mustaqim, sırat al-lazim, en'amta aleyhim, gari'l-maghdub, garil Amin. Kul avzu bi nes, me'likin nes, ilayhin nes, min şer'nül vesvesil khamnes. Ellezi vesvi süfi nes, min cinneti nes Allahu Ekber. Sübhani Azim, Sübhani Azim, Sübhani Azim. سبحان الله الحمد. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله اكبر الله الله السلام علينا وعلى عباد الله السؤالين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد أبطه ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أل محمد كما صليت على أبرمه وعلى أل أبرم إنك من المجد اللهم ربنا في الدباء من الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم

Allah'u Ekber, Sübhanab-ı Allah, Sübhanab-ı Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, El rahman El Rahim ve El Gümüddin. İyâken ve İyâken Estağîn. İhtilâ sırâtan müstâbim sırâdâ lezzîne en âmdâle min gâren mağlûbâ lemulâ tâlen. Âmin. Allah'u Ekber

Ettaat ile <Sessizlik> ve salavat ve tabat. Assalamu alaikum ya Nabi ve rahmetullahi ve barakatuh ve salam alayin ve ala ibadillah salim. en la ilahe illallah ve eşhedü de Muhammeden abduhu ve resulü. Allahım salli Muhammedin ve ala ali Muhammed kama salli ala İbrahim ve ala ali İbrahim inne kamilum majid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala el Muhammed kema barik ve ala el inne kâmin mecid. Allahümme rabbena fiyle ve ve ala deyye ve alim minne Allahümme rabbena atına fit dünya seneten ve fil ahiret ve seneten ve gıyne azaban nar. Ve rahmetika ya erhaman rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahü selamü aleyküm ve meselam tebarak yeuzel celal ve ikram. Amin Allah'ın rasuluna selamât. Allahümme salallahi ve Muhammedin ve alâli seydinâ Muhammed. Salâtan tuncünâ bihamin cemil fâl ve lâ fâl. Amin. Eûzu billahi mineş şeytanir racîm. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد <سؤال> لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض Men zallaz yeş illa bi iznihi <Sessizlik> al umuma baina aidum ve ma halfum bala yutuna ishayin min ilmihi llab maşa ve se'a kürsiyyü semavati vallat valladun ve vel aliyul azim auzu billahi minash shaytanir recim bismillahir rahmanir rahim şeydallahü ve la ilaha illallah vel malaikatu vel ilmi qaymen bil qist la ilaha illallah alazi izul hakim İnnettin inde Allah el İslam ve muhtelif Allah'ın ötü kitabı ellemin min dema ca ahim ilmi bayan bana ve men yekfir bu ayetullah la fe inna Allah seri el hisab Bismillahirrahmanirrahim Allah'u huvallahu ahad Allahu samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuvan ahad Bismillahirrahmanirrahim kul auzu bi rabbil falak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izaa ve min şer nefasat fil uqud ve min şer haasat azahasat Bismillahi r-Rahmani r-Rahim kullu azı bıla min şer ul vasvas ul khanas alaziz ul vasvi sufis min al jinat ve binas ve velari lazim azı bıla min al şeydan al jin Bismillahi r-Rahmani Kemal İspanallah

Allah ekber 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 Allah La ilahe illallah ve tevla şerifele ehlâ ve l ve l ve hvâ lâ şeyin gadîr. Allahumma şunla bi cümletis salihin subhan rabbiyal aliyil alim al wahhab amin Allahumma salallahi ala sayyidina Muhammedin ala rasulidina Muhammed salatun tunjunabi hem cemil afal ve lafaat ve takun bihem cemil hajat ve tun cemil siyad ve takun bi halat derecat ve tuballighuna bi asl gayat min cemil hayrat vilayat ve baban mamat Hasbun Allah ve nimel vekil, hasbun Allah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir. Kufraneke Rabbana ve leykel masib, rahmet ki erhaman rahim ve selamun alel müstelim. Velhamdülillah Rabbil alemin, el Fatiha ve salavat, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم amin, الضالين آمين أعوذ بالله من Bismillahirrahmanirrahim. الرجيم İkinci namazımız ve ikinci namazın kazası böyle tasavvufa göre bir sufinin, bir dervişin bir tarikat nasıl kılması gerektiği şekilde kıldık inşallah. Efendimizin bedene Allah kabul etsin. Ya tekabbal minneh. Esselamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuhu.